Evet arkadaşlar, Citroen E C dört aracımda şu anda gördüğünüz gibi şarjım, e, yüzde on bir oldu. yüzde on iki olunca sarı, e, yanmaya başladı lamba. E, ve artık yani yüzde on ikiden sonra yüzde on ikide şarj etmem için uyarı gelmeye başladı. Şimdi, e, yaklaşık bir beş kilometre falan gideceğim. yirmi sekiz kilometre daha gideceğimi söylüyor. E, şuradan hemen yine de Eco modunu alıyorum. Eco modda bakın iki kilometre daha fazla verdi. Gördüğünüz gibi yirmi sekizdi. otuz oldu. Tekrar normal modu alayım. Gördüğünüz gibi, e, yirmi sekize düşmesi lazımdı ama düşmedi. Spor alalım. yirmi sekize düştü. Normal. Normalde de yirmi sekiz olması gerekiyor da Eco'ya tekrardan alalım. Yani şu anda Eco'da daha fazla gitmiş olacağım. otuz iki kilometre oldu gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle orada bir esneme oldu. Ee, B modu dediğimiz modu açacağım arkadaşlar. Çünkü artık, e, şuradan B modunu açıyorum. Gördüğünüz gibi B modu yanıyor. E, frenle enerji, e, şarj edeceğim. Elektriğim çok az kaldığı zaman, yani şarjım çok az kaldığı zaman özellikle B modunu açıyorum. Yine, e, Eco moda geliyorum. Yaklaşık otuz iki kilometre diyor. Ben zaten beş ile on kilometre arasında bir, e, gidiş yapacağım. Tabii bunun havanın soğuk olmasına bağlı olarak da kilometrede daha düşüş olabilir. E, bakalım. Bu şekilde, e, şarjım bayağı bitti. Buradan dik aşağı ineceğim. Bulunduğum yer dik aşağı olduğu için, e, ortalama, e, iki, yüzde iki şarj daha vereceğini düşünüyorum. E, düz yolda, e, çok fazla şarj almam ama dik aşağı olduğu için, e, B modunda ekstra şarj alacağımı düşünüyorum. E, bakalım şimdi şarj etmeye gidiyorum. Yani, e, önemli olan şarjın biteceğim korkusu değil. Yani bulunduğunuz şehirde şarj istasyonlarının nerede olduğunu biliyorsanız, e, şarjınız işte yüzde on iki kaldı diyelim. Bu şekilde şarjınızı edebilirsiniz. Ama ben normalde yüzde otuz olduğu zaman aslında şarjımı ediyorum. Hani yüzde otuzdan sonra kesinlikle bir istasyonda şarj ediyorum. Ama bu seferlik, e, yüzde on ikiye kadar düştüm, e, sevgili dostlar. E, şimdilik böyle. Elektrikli Araba T V kanalımıza abone olursanız yani bu şekilde elektrikli arabayla ilgili bilgiler vermeye devam edeceğiz. E, kullandığım aracı tekrardan söylüyorum. Citroen E C dört gerçekten kullanışlı, performanslı bir araç. Herkese de öneririm. Kendinize iyi bakın.